Yarın Ayvaz'ın orada müjdemi bekle. <laughs> Alman avcı ile bataryalarının Cenup kesiminde 30 düşman teyyaresini imha ettiği bildirilmektedir. Diğer <laughs> taraftan Manş Denizi üzerinde süren hava muharebesinde İngiliz hava kuvvetlerinin 4 teyyare daha kaybettiği ileri sürülmüştür. Stalingrad'daki Rus mukavemetinin dağılmakta olduğu, şehrin girilmemiş birkaç mahallesi kaldığı da bugünkü tebliğde yer almaktadır. Almanlar bitirdi Alman bu işi ha. Dün Öbürleri bugün yarın masaya otururlar. Devamlı taarruzlar neticesi hmm. açıldığını bildiriyorlar. İngiliz haber çaldı. Ankara'dan iki misafirimiz meyve... geliyor yarın. Alamanlarla Mawrere... ticaret anlaşması yapmışlar. Montgomery'den önce bu göreve tayin olunan... Yesene emrini! ...tayyare kazasında ölmesinden sonra... Sana söylüyorum ulan! Çocuk... ...Montgomery'yi tayin edeceğinin beklenen... Ağlıyor alak... musun yoksa gene? Yok bir şey babacığım, ağlamıyorum. bir zaman. Ya, ağlayacaksın. Böyle numaralar yapacaksın. İçim parçalanacak. Şimdi annene getireceğim ya da seni göndereceğim bir öyle bir mi? Evet vekili Doktor Bey. Defol şimdi patlatırım. Defol. Çekirdek kaldırmayı düşündüklerini belirtti. Birinc ve zeytin yan hayvan? yeniden tanzimi bekleriz. Bu bollukta daha ne ister bu çocuk? Ne ister? Yapılan kontrol etti. işte. Buradan satmak üzere sağlıyor. O da Anne! Anne!

Niçin vermiyorsunuz Gülsüm'ü? Bir sebebi varsa bilmem gerek. Kızımız daha çok genç. Ne kısmetler çıkar ona? Üstüne fazla varmayın. Neden? Yakup namusludur. İçkisi kumarı yoktur. Kadir kıymet bilir. Daha ne? Yakup'un her bir şeyine kefilim. Üstelik kızın da gönüllü. Bu apaçık ortada. Bilmemiş olsam gelmezdim. Başka bir gün gelsem hemi? Bak bacım, seni severiz. Kapımız her zaman açık sana. Ama Yakup için bir daha buraya gelme. Ben arada bir elçiyim. Söylerim ona. Hadi kalın sağlıcakla. Gözüm. Gel buraya. Dedikleri doğru mu? Yakuba gönüllüymüşsün, müsün? Öyle mi? Aslı yok desene. Seni gebertmez miyim? Parça parça etmez miyim? <laughs> Gelmiş, ...Gelip görecektin. Siperden başını çıkaran o saatte geberiyordu. Teyyareler, tanklar, çok heyecanlıydı. <laughs> Kim kazandı? Biz Evet Alamanları önümüze katıp... ...Koştur babam koştur! <laughs> Hem de Alamanları, he mi? He ya! Osman'ın kaçına bir erik yapıştırdım... ...Başladı yandım, Allah demek. <laughs> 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 Erikleri nereden buldunuz ki? <laughs> ulan ki tatsız, ulan en <laughs> <insatsız. gülüyor> Cavit oğlunu dövüyor yine. Ha? Lan gavur mala olsa. Ah! Acır insan be, acır. Durma. Suçu ne hekim ısın Cavit usta. Herifleri yoldurmuş çocuklara harbetmek için. <laughs> Yüzüne vurmasaydın. Bacağını, baldırını, itekle ki öfken geçsin. Kıcık verme be ayvaz. Başlamayalım gene. <laughs> Hay Allah'ım sen bilirsin ya Rabbi. <laughs> e, biz yemeyip de beş kuruş için satarken. Hayvan yaptığına bak hele. Daha oh uh -huh. Ne geldin? Ne istiyorsun? Biliyorsun. Sana verecek kızım yok benim. Allah'ın emriyle talibim. Alacağım. Defol Yakup! Elimi kana bulama! Bir de ona sor bakalım. Dur efendi sen! Benim de söyleyecek iki lafım var. Ne demekmiş ona sormak? Aklına fikrine girdin onun. Ama unutacak, unutmalı. Hem ne, ne bakacaksın Gülsüm'e? Hangi kazançla? Kızımın geleceğini karartmak mı istiyorsun? Kes be kadın! <laughs> asker, asker, Çekil cüzdan! Baba evinde görmedi, doymadı! Bari koca evinde görsün, doysun! İsteni giysin, yesin! Bir sürü talibi var onun! Hele bir askerden dönsünler! Kimler almaz ki onu? Kimler? yarım bir insanım bunun için bunların hepsi değil mi